Türkiye sadece kadınlar ilgili söylemiyorum. Hepsi mülteciler burada sıkıntı çekiyorlar. İlk sıkıntı bu kararsız yaşamak. Biz bilmiyoruz ki e, burada Türkiye izin veriyor ki biz burada kalayım. Ya her gün biz korkuyoruz ki eğer bir polis dışarıda bizi görsün ya eğer bir kişi şikayetçi olsun hemen bizi deport yapıyorlar. Soru işaretler hepsi bizim tarafından. E, bu şeylere biz korkuyoruz. Her zaman diyorum ki Türkiye kapıları açmış e, ama eğitim vermedi. Ki kadınlara iş bulmak, dil kursu ki kadın kendini güçlü hesap etsin. Bir sürü S S T K var, bir sürü dernekler var ki bununla ilgili kadın güçlü almak olduğu için çalışıyorlar. Neden? Çünkü televizyondan, radyodan, gazeteler hiç göçmen kadınlara, göçmen insanlara hiç türlü şey vermiyor, bilgi vermiyor. Biz bilmiyoruz ki bu devletten ne hakkımız var. Sosyal bize ne yardımcı oluyor. Biz bunları bilmiyoruz. Ben de yedi yıldayım, hala da bilmiyorum ki benim hakkım bu Türkiye'den ne. Türkiye seksen bir şehir var ama bu seksen bir şehirden bir sürü İranlı kadın veya erkek yaşıyorlar ama hiç kes memnun kalmadı. Patronlar zaten Türk patronlar biliyorlar ki bu kimlik bir göçmen için, bir mülteci için. Onun için kendi hakkı bunu vermiyorlar. Mesela eğer bir Türk sekiz saat çalışsın, bir yabancı on üç saat, on iki saat çalışıyor ve bunun maaş bunun yarım. Bir sürü arkadaşlarımız çalışmışlar, maaş almadılar. Patronlar demişler ki gidin şikayet edin. Neden? Bunlar korkuyorlar, çalışma izin yok. Onun için hepsi ee, şey olur, yani gizli çalışıyorlar ve çok zor, siyah çalışıyorlar normalde. Ekonomi bir temel. Eğer o sıkıntı olsa tam bu duvar şey olur, sıkıntı devam ediyor. Zaten ekonomi sıkıntı, kadınlar evleniyorlar, ikinci ya üçüncü hanım oluyorlar. Zaten burada kanunda hiç kadın arkada değil. Zaten evleniyor, nikah imam yapıyorlar. Bizim dernekten dört sene önce biz kurduk ve faal olarak biz çalıştık. Bizim dernekler Gürcü kadınlar, İran, Arap, Türk, e, Uganda ve başka ülkeler katılmışlar. Biz birbirimizi nasıl bulduk? E, araştırdık. Kadın kimliksiz burada yaşıyordu.
Kadın, yalnız kadın, evsiz, yemeksiz, kıyafetsiz, biz dışarıda gördük, e, geldi bunu bir türlü biz yardımcı olduk. Bir sürü kadın kendi erkek bunu şiddet, abi, baba zor evlenmek için e, ya mesela tecavüz de olur ya bir sürü evli kadınlar ki e, kendi evden hapishane gibi yaşıyordu da kayıt yapmışlar bize. Ki Türkiye bunları deport yapmış. Ya burada görüşmeler kabul olmadı, mecbur olmuşlar ki tekrar İran'a gitsinler. Hala da hapishanede yaşıyorlar. Hala da boşanmışlar İran'da. Hala da tecavüz görüyorlar. Kadın kendini canı kurtardı, gelmiş Türkiye'de. Bunu aile maalesef söylemişler ki gel, her şey güzel olacak. Sen sakin burada yaşıyorsun, sen evlisin, sen annesin. Ve maalesef biz gördük kaç gün önce bu haber. Bunun haber çok var. Bunun gibi çok var. İran ve e, Türkiye bu siyasetle ilgili bence e, beraberler. E, ve birbirimize şey yapmıyorlar. Yani çok ağır e, kanunlar koymuyorlar. Çünkü Türkiye'de İran gibi erkeklere çok iyi bakıyorlar. Erkek hakkı iyi bakıyorlar. Ama kadınlara da hak vermiyorlar. Müslüman ülkeler hakkı hepsi erkeklere veriyorlar. Ankara'ya gittik, Birleşmiş Milletler'de de biz görüşme yaptık. Ama şu an e, Birleşmiş Millet hepsi göç idaresi vermiş. Emniyet Müdürlüğü vermiş. Ve şimdi sadece Birleşmiş Millet'i adını kullanıyorlar. Ama her şey göç idaresi ve Emniyet Müdürlüğü yapıyor. İki tane sazman olmuşlar. Bir sürü mültecilere orada kabul yapmışlar. Tamam siz mültecisiniz ama göç idaresi kabul etmedi. Ve göç idaresi deport yapmış. Veya tersten de oldu. Orada şey oldu, mesela bir aile gelmiş orada onay almadı ama göç idaresi bunlara onay vermişler. Biraz az. Yüzde seksen o model. Ama bence siyasetler farklı. Biz göç idaresi kaç kere başka türlü biz şikayetçi olduk. Çünkü göç idaresi e, çok iyi bakmıyorlar mültecilere. Bizim ilk mesaj bu. Birbirimizi bulayım. Kadınlar korkmasınlar, gelsinler toplantılara, atölyelere katılsınlar, kendi hakkı bilsinler. Ondan sonra ayakta kalıyoruz. Benim ilk mesaj bu. Sadece bir sekiz Mart değil, ya yirmi beş Kasım değil. Her gün bizim gün. Her gün sekiz Mart olur. Eğer biz beraber olayım, hiç kimse bize tecavüz yapmıyor, haksızlık yapmıyor.
Ben de mesaj vereceğim ki gelsinler. E, dil önemli değil, renk önemli değil, mezhep önemli değil, e, zenginlik, fakirlik önemli değil, uzmanlık ya e, uzmansız önemli değil. Çok iyi ki biz beraber bu işi yapıyoruz. Senelerdir ben İran'da sustum. Şu an Türkiye'den yaşıyorum. Biraz sesli konuşmak gerekiyor. Birbirimizi bulayım, ellere beraber vereyim. Çünkü biz e, beraber güçlü oluyoruz. Biz sadece bizim hakkımızı istiyoruz. Başka fazla yok.